Merhaba, benim ismim Burcu, Burcu Yıldırım. Aslında kendim bir sınıf öğretmeniyim. İstanbul'da bir devlet okulunda görev yapıyorum. Üç sene, üç, 3,5 yıl önce başladı aslında su altı maceram. Suyun altına girdiğimde çok daha farklı bir dünyayla karşılaştım. Aslında İstanbul'u, yani Marmara Denizi'ni hiç böyle bir canlı beklemiyordum. Çünkü biz dışarıdan hep gri, pis algısıyla yaklaşıyoruz. Ve ilk dalışımı da Büyükada'da yapmıştım. Çok temiz ve berrak bir suyu vardı. Zaten bu şaşkınlıkla daha sonra merakım artmaya başladı. Tabii dalış tecrübem arttıkça, daha farklı lokasyonlara dalmaya başladıkça aslında o kirliliğin de e, etkilerini görmeye başladım. Çünkü biliyorsunuz ki genellikle daha turistik olan dalışlar belli lokasyonlarda yapılıyor ama e, bunun içine girdiğinizde artık farklı bölgelere gitmeye başlıyorsunuz. Bununla beraber Gölcük'te de bir dalış merkeziyle beraber dalıyordum ve inanılmaz bir canlılık varken bir o kadar da insan elinin ne yazık ki denizlere zararını görmeye başladım ve bu beni çok rahatsız etti. Zaten e, hani çevre duyarlılığı yüksek bir insanım ama biz görmediğimizde yok sayıyoruz ya. O yüzden burada bir farkındalık yaratmak gerektiğine inandım. Çünkü ben sınıf öğretmeniyim ve 6-10 yaş arasındaki çocuklarla çalışıyorum. Ve bu bilinç çocukluktan beri kazanılması gereken bir bilinç aslında. Daha sonra kendi sınıfıma durumu anlatmaya başladım, gördüklerimi anlatmaya başladım. Baktım çocukların çok ilgisini çekiyor. Bununla ilgili küçük küçük etkinlikler yapmaya başladık. Geri dönüştürülebilir malzemeleri kullanarak bir sürü sanat etkinliği yaptık, dans gösterileri çıkardık. Sonra geçen sene bir yazı geldi İl Milli Eğitim tarafından. 5 yıllık bir plan çerçevesinde deniz çöpleri adı altında bir planlama gerçekleşmiş ve Milli Eğitim Müdürlüğü diğer aslında hedef deniz kenarındaki ilçeler ama çöpün taşınırlığını düşününce sadece deniz kenarındaki ilçeler değil aslında hepimiz bunun içerisindeyiz. Bu nedenle Dikkatimi çekti ve dedim burada en azından kendi okulumda bir şeyler yapabilirim bu proje kapsamında diye. Sıfır Atık Mavi adı altında Deniz Çöpleri Projesi. Daha sonra kendi öğrencilerim büyük yaş grubuydu, yani dördüncü sınıftı. Onlarla bir tiyatro etkinliği gerçekleştirdik ve 5 gün boyunca tüm okuldaki öğrencilerimize hazırladıkları tiyatroyu sunduk. Burada deniz çöplerinin canlılara verdiği zararları anlattık. Onunla beraber onlara kendi fotoğraflarımla, videolarımla çektiğim görüntüleri gösterdim ve çocuklar çok etkilendiler. Evet, çok etkilenmeyen ya da umursamayan çocuklarımız da oldu mu? Oldu ama bir bilinç aşıladığınızı fark ettiğinizde devamı sonra gelmeye başlıyor. Çocuklar kendi aralarında en azından okulu eskisi kadar kirletmemeye başladı. Bu bile büyük bir adımdı bizim için. Daha sonra bu seneye geldiğimizde ikinci senesi olan Deniz Çöpleri Eylem Planı'nda Ümraniye'nin koordinatörlüğünü yapmaya başladım. Ümraniye'deki tüm okullara neler yapabiliriz, çocuklara bu farkındalığı nasıl aşılayabiliriz şeklinde aylık olarak planlama yaptık. Onunla ilgili çok güzel dönüşler almaya başladık. Tabii ki imkanlarımız dahilinde deniz kenarına çok fazla götüremiyoruz. Yani gönül ister ki oralara da götürelim çocukları. Çünkü sadece görseller kullanılarak çok fazla yeterli olmuyor. Ama orada bile çocukların işte bir kapağı, kapağın halkasını, onun bile balıklar için, canlılar için ne kadar tehlikeli olduğunu görsellerle gösterdiğimizde duyarlılıklarının arttığını gözlemlemeye başladım. O yüzden bu bende sadece şey değil, hani iş yapmak için yapmıyorum. Çünkü bir deniz yıldızı hikayesi vardır. Deniz yıldızları kumsala vurmuştur ve bir adam o deniz yıldızlarını denize atmaya çalışıyordur. Oradan geçen bir tanesi şey der: Yani ne oldu? Burada binlerce var. Ne değişti? O deniz yıldızının bir tanesini daha alıp denize attığında onun için çok şey değişti der. Ve biz bu hikayeden de yola çıkarak bir canlıyı dahi kurtarabilirsek, bir canlının dahi denizlerde nefes almasını sağlayabilirsek bu bizim için büyük bir mutluluk. Onunla beraber benim 7 yaşında bir kızım var. Şu anki öğrencilerimle yaşıt. Ben onların 5 sene sonra, 6 sene sonra Marmara'da temiz bir denize dalmalarını istiyorum. Ee, Onların bu şekilde işte hastalıklarla mücadele etmesini istemiyorum. Daha bilinçli bireyler olmasını istiyorum. Aslında bu deniz çöplerine verdiğimiz çaba, emek sadece deniz çöpleri adı altında değil, çevreye olan duyarlılığı artıran bir şey. O yüzden bir deniz yıldızını kurtarırsak bizim için ne ala diyoruz. Şuna geleceğim. Denizlerde çocuklarla ilgili konuştuğumuz en büyük konulardan bir tanesi ne görüyoruz? Şimdi biz denize bir plastiği attığımızda o denizde bir süre sonra kayboluyor ve kayboldu sanıyoruz ama ne yazık ki öyle değil. En son Kasım ayında bir dalış gerçekleştirdik ekibimizle beraber. Küçükyalı Marina'da. Ve gördüğümüz çöplere inanamazsınız. Yani evinizde kullandığınız her şey denizin içindeydi aslında. Bir tekerden tutun eldivene, kabloya, tava. Yani şey diyorsunuz, bu kadar da olmaz, bu kadar da olmaz dediğiniz her şey denizin içinde var ne yazık ki. Ve dikkatli bir şekilde bazılarını çıkardık. Çünkü tabii ki üzerinde yaşam formu oluşmamasına da dikkat etmek gerekiyor. Yani her çöpü de çıkaramıyorsunuz bununla beraber. Çünkü denize bir saygımız var. Orada bir yumurta olabilir, bir canlı yaşamı söz konusuysa onu, ya bunun çok mesela vicdani ikilemini yaşıyorum. Çöpü çıkarmak mı daha iyi yoksa onu burada hani yaşam formu oluşmuş gibi gözüküyor. Bu kalmalı mı? Onun vicdanını yaptığımda olmuyor değil ama tabii ki günün sonunda risk almamayı tercih ediyoruz. Bu şekilde bir farkındalıkla artık dalıyoruz. Ara sıra dalışlarımızı tamamen çöp toplama üzerine yapıyoruz mesela. Ekipteki arkadaşlarım da sağ olsun destekliyorlar bu noktada. Zaten biz dalgıçlar olarak ekstra duyarlıyız. Çünkü orası bizim hobimiz ve bunu iyi şartlarda yapmak istiyoruz. Onunla beraber bu işi sadece dalgıçlar yapmamalı. Her insan buna el atmalı diyoruz. O yüzden de mümkün olduğu kadar kitlelere ulaşmaya çalışıyoruz. <clears throat> Yani önemli olan burada bilinç yaratmak ve biz bilinçli insanla başlayan bu süreçte mümkün olduğu kadar çevreye, topluma, dünyaya duyarlı bireylere ulaşmaya çalışıyoruz.
Mesela.
Mavi.
Basit.
Sen bak, sen gördüğün en ufak bir şeyde bu tepkiyi veriyorsun.
Ben kafasını istiyorum.
Peki denizin içinde yaşayan balıklar, yengeçler, deniz yıldızları, deniz anaları ve oradaki bitkiler, onlar canlı değil mi?
Ben benziyorum. Bu arada
Sen gördüğünde kusuyorsun, onlar bunlarla beraber yaşıyor.
Her şey canlı.
Evlerinde bunlar var ve bu çok küçük bir alan. Yani sınıfımız kadar bir alandan çıkardık bunu.
Öğretmenim sınıf çok